Merhaba, ben Bora Ünal. Bu bölümde size Fireworks'un prototip özelliklerinden bahsedeceğim. Fireworks'te prototip sayfa tasarımları yapabileceğimiz birçok araç bulunmaktadır. Prototip tasarım, hazırlamak istediğiniz bir web sayfası ya da bir görselin tam işlevsel olmayan fakat görsel olarak özelliklerini, farklı durumlarını gösterebilen çalışmalara verilen addır. Fireworks'te bu manada kullanılmak üzere birçok araç ve özellik bulunmaktadır. Bu yapacağımız örnekte bu web sitesinin farklı alt sayfa görünümlerini hazırlayacağız. Ve bunun için de Fireworks'un prototip araçlarını ayarlanacağız. Öncelikli olarak bu dosyayı bu anlatımın içinde bulabilirsiniz. Prototip.png dosyası. Bu dosyayı açtığınız zaman karşınıza bir tasarım çıkacak. Bu tasarımda yukarıda bir başlık bölümü, başlık bölümünün üzerinde dilimler var. Altta ise sitenin içerik bölümü gözükecek. Evet, tasarlamaya başlayabiliriz. Bunun için öncelikle Pages panelini açıyorum. Pages paneli bizim Fireworks'te birden fazla sayfayı tasarlama imkanı sağlayan ve oldukça esneklik getiren özelliklerden bir tanesi. Bu panel içerisinde ben yeni bir boş sayfa oluşturacağım. Page 2. Ve birinci sayfaya gidip sayfanın içerisinde sayfanın orta alanını oluşturan bu bölümü alacağım ve kesip ikinci sayfaya götürüp yapıştıracağım. Evet. Şimdi birinci sayfada sadece başlığımız ve sayfanın altındaki bölüm kaldı. Alt bilgi bölümü. İkinci sayfada ise sayfanın içerik bölümü var. Şimdi birinci sayfayı işaretleyip içerik menüsünden Set as Master Page dediğimiz anda birinci sayfa tüm özellikleriyle birlikte bir master sayfa haline geliyor. İkinci sayfaya tıkladığımız zaman ise Master Page'deki, yani master sayfadaki tüm öğelerin ikinci sayfada da tekrar edildiğini görüyoruz. Bu özellikle prototip tasarımlarda oldukça kolay, işimizi kolaylaştıran yöntemlerden bir tanesi. Çünkü bunu yapmak için normalde daha önceki versiyonlarda ne yapmamız gerekiyordu? Aynı PNG dosyasını farklı kaydederek farklı kaydettiğimiz PNG dosyası üzerinde değişiklikler yapmamız gerekiyordu. Bu da tabii ki haliyle birden fazla dosyayı birden fazla kere değiştirmek manasına geliyordu. Şimdi bunun altına bir sayfa daha ekleyeceğiz. Yeni bir boş sayfa ekliyorum. Page 3 olarak karşımıza geliyor. Bu da Master Page'e bağlı olduğu için başlangıçta bu sayfanın içindeki Master Page'deki tüm özellikleri görebiliyorsunuz. Bu sayfanın içindeyken biz Master Page'in hiçbir öğesine dokunamıyoruz ve değiştiremiyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmak istersek Master Page'e gidip örneğin logoyu biraz sağa almak istiyorsanız bunu Master Page'den yapmanız gerekiyor. Böylelikle tüm sayfalarda bu değişiklik otomatik olarak gerçekleşiyor. Şimdi bir sayfa tasarımı yapalım. Bu sayfa tasarımı web sitesi için bir alt sayfayı temsil eden tasarım olsun. Bu tasarımda sol tarafta bir menü alanımız olsun.
Ve bu menü alanının yanına da bir metin alanı koyalım. Bunu da biraz boşluğunu arttıralım arasını. Evet, soldaki menü alanı ve sağdaki içerik alanına yer tutması açısından biraz metin ekleyelim. Bunun için lipsum.org'u kullanabileceğiniz gibi Fireworks'un içinde Commands menüsü altında, Text öğesi altında Lorem Ipsum aracı bulunuyor. Bunu kullanarak da kolaylıkla metin üretebilirsiniz. Lorem Ipsum aracına tıkladığım zaman karşıma bir metin alanı çıkıyor ve metin alanının içine bir paragraf Lorem Ipsum doldurulmuş olarak geliyor. Boyutunu biraz metnini arttıralım. Satır yüksekliğini arttıralım. Metin boyutunu arttıralım. Evet. Bu sayfamızın içinde metin göstereceğimiz bir alan. Bu örneğin özet bölümü olsun metnin. Bundan bir tane daha kopyalayalım aşağı doğru. Edit, copy, edit, paste diyoruz. Evet, bir kopya aldık. Bu kopyanın yazısını biraz daha küçültelim. Bu metnin devamı olan yazı olduğu için. Yine bu lorem ipsum'un içinden bir bölümü daha alıyorum. Bunu da kopyalayıp geri alalım. Yanlış yaptık. Kopyalayıp yeni bir metin alanı içerisine yapıştıralım. Evet. Bunun da boyutlarını arttırarak ve bold yaparak bunun da bir başlık görüntüsü olmasını sağlayalım. Soldaki alana ise menü öğesi olabilecek nesneleri yerleştireceğiz. Buna da yine az önce oluşturmuş olan lorem ipsum'dan bazı metinleri yapıştıralım. Evet. Bunu da Shift ve Alt tuşuna basarak çoğaltabiliriz ya da Edit'ten Copy, Edit'ten Paste diyebiliriz. Ya da Edit'ten Duplicate diyerek de bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Üçünü birden seçip Edit'ten Clone diyerek oldukları yerde çoğaltabiliriz. Evet. Biraz aşağı alıyorum ve bu öğeleri işaretledikten sonra Align penceresini açıp boşluk özelliğini ayarlayarak nesneler arasında eşit derecede boşluk bırakıyorum. Evet. Sayfamızı bitirdik. İkinci sayfayı bitirdik şu anda. Alt içinde metin olabilecek bir sayfayı. Bu sayfadan bir kopya çıkaracağım. Page 3 işaretliyken içerik menüsünden Duplicate seçeneğini seçiyorum.
Ve page 3 copy geliyor. Bunların isimlerini değiştirebilirsiniz isterseniz. Üzerine tıklayıp açılır menüden Rename Page diyerek bunların hangi özelliklerde sayfalar olduğunu isimleriyle belli edebilirsiniz. Burası içerik sayfası. Bunu da yine rename edelim. Bu da bir form sayfası olacak. Evet. Burası bir form sayfası olacağı için form sayfasının tepesindeki bu metinleri kaldırıyorum. Sadece bir başlık alanı var. Şimdi buraya hazır form öğeleri koymam lazım. Daha önceki versiyonlarda ya da başka uygulamalarda form öğelerini buraya koymak için yapmanız gereken dikdörtgenlerle form öğeleri çizmekti. Fakat Fireworks'un yanılmıyorsam CS3'ten itibaren Common Library özelliği sayesinde biz artık bu öğeleri çizmeden kolaylıkla sayfalarımız içine ekleyebiliyoruz. Common Library içerisinde farklı konularla ilgili birçok farklı hazır öğe var. Ve bunların birçoğu 9 dilimleme yöntemiyle hazırlanmış. 9 dilimleme yöntemi dediğimiz şey, bu öğeleri sayfa içine koyup da yeniden boyutlandırdığınızda içinde boyutlanmayan bir alanı kalıyor ve bu alan sayesinde örneğin metin varsa metini bozmadan metin alanını büyütebiliyorsunuz. Aynı şekilde içindeki metni parametrik olarak büyütme şansına sahip olabiliyorsunuz. Biz bir HTML formu tasarlayacağız. HTML form öğeleri burada. Aynı şekilde Flex komponentleri de var. İsterseniz bir Flex uygulaması tasarlıyorsanız Flex öğelerini de burada kullanabilirsiniz. Hatta buradan Flex'e direkt çıktı da verip tasarımı Flex'e taşıma şansına da sahipsiniz. Pekala, bir text field, Windows görünümlü bir text field alalım. Daha önce sayfada bunu kullanmışız. Daha önceki bir örnekte demek ki. Bize yeniden yenileyim mi diye sordu. Evet, boyutunu ayarlıyorum. Bakın, boyutunu ayarladığım zaman metin boyutu değişmedi. Sadece metin alanının boyutu değişti. Bunun sebebi ben bu metin alanını işaretleyip aşağıdaki symbol properties'den boyutunu buradan ayarlayabiliyor olmam. Bu 9 dilimleme özelliği sayesinde biz kolaylıkla öğeleri düzenleyebiliyoruz. Birinci text alanı. Bu text alanı oluşturulurken clone diyelim. Bu text alanı oluşturulurken hangi amaçla oluşturuluyorsa onun başlığının bulunduğu bu alanı da üzerine koyuyorum. Evet, hızlıca iki tane text alanı olan bir form öğesi oluşturduk. Bunun yanı sıra başka öğeler de var. Örneğin radio button, radyo butonları, heading olarak kullanabileceğimiz öğeler, başlıklar. Açılır menüler. Örneğin bir combo box ekleyelim isterseniz uygulamamıza. Evet. Scale aracını açarak bu combo box'ı boyutlandırabiliyoruz. Scale aracının kısa yolu Q.
Q kullanarak hızlı bir şekilde, Q tuşuna basarak hızlı bir şekilde scale aracına ulaşabiliyorsunuz. Evet. Clone diyerek bundan da bir kopya oluşturdum. Ve aşağı yerleştirdim. En son bu formu göndermek için gerekli olacak butonu tabii ki buraya ekleyeceğiz. Yine Windows işletim sistemi görünümünde bir buton öğesi ekliyorum. Daha önce kütüphanede kullanılmış bu. Dolayısıyla bana tekrar kullanmak ister misin yoksa yenisini mi oluşturayım diye soruyor. Ve buna da gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra butonumuzu da hazırlamış oluyoruz. Evet. Şimdi biz artık Fireworks içerisinde sayfamızın 3 farklı halini yaptık. Ana sayfa, içinde metin olan bir içerik sayfası ve bir form sayfası. Ve tüm bunları yaparken de Fireworks'un prototip özelliklerinden yararlandık. Form sayfası içerisine de çizmekle hiç vakit kaybetmeden hazır ortak kütüphane öğelerini yerleştirdik. Böylelikle kısa bir zamanda bir sayfanın farklı prototiplerini oluşturmuş olduk. Bu prototipler, bu sayfa, alt sayfa özellikleri normal öğeler gibi File Export seçeneğiyle dışarıya alınabilir. Bunları bir HTML doküman olarak dışarıya alabilirsiniz isterseniz ayrı ayrı. Ve bunları dışarı aldıktan sonra müşterilerinize ya da bu işi göstereceğiniz kişilere kolaylıkla gösterebilirsiniz.